Halk ekmek tartışmasını soruyorsunuz. Kısa bir değerlendirme yapmadan önce Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaya bize bir gönderme de yapmış. Bir ifadesini manipüle ettiğimizi düşünerek ya da öyle söyleyerek gözümüze sokuyor. Bu üslup meselesi, Sayın Başkan'ın üslubu kendine aittir. Biz o üsluba inmeyeceğiz. Dolayısıyla onun üslubuyla da cevap vermeyeceğiz. Biz sadece hakikat neyse hakikati ortaya koyacağız. Hakikat her şeyin üstündedir. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Herkes kendine göre değerlendirmesini yapar. Hadise şu. Başkan Sayın Ahmet Kaya halk ekmek konusunda açıklamayı ilk kez Günebakış Gazetesi yazdı. Makul bir çerçevede Ortahisar halk ekmek kuracak diye biz bunu verdik, duyurduk. Haber yayınlanınca bizi Fırıncılar Odası Başkanı aradı. Haberin kaynağını bize sordu. Biz de haberin kaynağının belediye olduğunu söyledik. Ziyaretimize gelmek istedi ve ziyaretimize geldi. Olayı Fırıncılar Odası Başkanı anlattı bize ve biz sürmanşetten bunu yayınladık. Ne anlattı bize? Halk ekmek konusunda Büyükşehir Belediye Başkanı ile seçim öncesi vaatleri çerçevesinde seçimden hemen sonra bir protokol imzaladıklarını, çalışmanın son aşamasına geldiğini ve Büyükşehir olarak bir ay içerisinde büfelerde ve çeşitli yerlerde ekmek, Büyükşehir adına ekmek yapıp satacak. Yani bir fabrika kurulmuyor. Fırıncılar Odası bünyesinde fırıncıların ürettiği ekmeği Büyükşehir alarak o aradaki bir farkı kapatarak kendisi ucuz ekmek satacak. Hadise bu. Bu projenin sonunda Ahmet Kaya'nın da kendilerini bir hafta önce aradığını, kendileriyle görüştüklerini ve kendilerine böyle bir fikri olduğunu söylediğini ifade etti. Hatta bir başkan yardımcısı o sırada biz anlaştık falan demiş. Deyince o da başkanı tepki göstererek neyi anlaştınız, kiminle anlaştınız, bu iş olursa Fırıncılar Odası'yla olur. O Fırıncılar Odası'na rağmen, fırıncılar, Trabzonlu fırıncılara rağmen böyle bir şey olamaz biçiminde tepkisini de ortaya koyduktan sonra Ahmet Kaya Başkan devreye girerek hayır biz de Fırıncılar Odası başkanlığıyla yapacağız biz bu işi demişler. Ama ortada protokol olup olmadığını sordum henüz. Hayır dedi, ortada bir protokol yok. Ama Ortahisar Belediyesi de böyle bir şey yapmak istiyor. Bizim için sakıncası yok. Büyükşehir'de verebilir, Ortahisar'da verebilir. Biz Trabzon fırıncılar olarak her ikisine de ekmek yetiştirebiliriz. Hadise bu. Hadisenin bizim olayda boyutumuz bu. Bu hadiseden sonra Bu gelişmeden sonra biz bunu da yayınladık. Daha sonra Sayın Ahmet Kaya'nın açıklaması oldu. Onu da yayınladık. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açıklaması oldu. Onu da yayınladık. Ancak bu arada kim kimden ekmek aldı, kim kimden halk ekmeği aldı biçiminde bir tartışmaya da kendimizce bir yorum getirdik. Biz gazeteyiz, bir yayın kuruluşuyuz ve buna ilişkin bilgilerimiz çerçevesinde yorum getirme hakkımız da var. Burada haddimize. Nedir bu? Buradaki hadise nedir? Biz olayı Ahmet Kaya'nın son anda düşündüğünü, Büyükşehir'in önünü bu bağlamda kesmek için bunu ortaya attığını, altyapısında hiçbir hazırlığı olmadığını iddia ettik ve yazdık. Ahmet Kaya bunun üzerine benim projelerimde bu var biçiminde bir metin kamuoyuyla paylaştı. Bu metinde aynen şöyle diyor. İhtiyaç sahibi ailelere düzenli olarak süt ve ekmek dağıtacağız. Halk, süt ve ekmek. Halk, süt ve ekmek. Halk, süt ve ekmekte ücretsiz dağıtım anlamı çıkıyor. Yani halk ekmek farklı bir olay. Şu anda Ahmet Kaya'nın yapmak istediği farklı bir olay. Diyor ki büfelerde ekmek satacağız, ekmeği satılan ekmeği biz satacağız. Yani ucuz ekmek satacağız. Bu başka bir şey. Orada ifade ettiği ihtiyaç sahibi muhtaç ailelere düzenli olarak süt ve ekmek dağıtacağız. Bu proje başka bir proje. Yani büfelerde ekmek satmak herkese ekmek satmak başka bir proje. İhtiyaç sahibi ailelere düzenli olarak süt ve ekmek dağıtmak başka bir proje. Biz bundan anladığımızı yazdık. Burada bir anlayış farklılığı yok. Gözümüze sokacakmış falan filan. İşte bu söylediği şey burada. Aynen ifadesi, kendi ifadesi burada. İhtiyaç sahibi ailelere düzenli olarak süt ve ekmek dağıtacağız. Bu başka bir projedir. Bizim anladığımız şekliyle. Hayır, büfelerde her gün yüz binlerce ekmek satacağız. Ucuz, daha ucuz bir ekmek satacağız herkese. Biri bedava dağıtılan, muhtaçlara bedava dağıtılan bir ekmek. Diğeri ise büfelerde, marketlerde, sokaklarda ya da şurada burada halka daha ucuz. 20 lira ise ekmek, 15 lira, 16 lira neyse satılacak bir ekmek demek. Dolayısıyla biz bu bağlamda ön yargılı değiliz. Doğru olan neyse onu kamuoyuna anlatmak istedik. Manipülasyonu Sayın Kaya yapıyor ve bunun hakikaten ustası. Hakikaten ustası. Sonuç itibariyle halen aynı fikirdeyiz. Büyükşehir'in bu konuda bir adım önde olduğunu gördükten sonra bir çıkış yaparak bunu ortaya koydu ve koyduktan sonra da tablo buraya geldi. Büyükşehir'in belediye başkanının müjde, ben de et ve ekmek, ucuz ekmek vereceğiz, halka satacağız biçimindeki açıklamasından sonra niye rahatsız olunsun ki?
Niye Büyükşehir Belediyesi'yle ilgili bir Ortahisar ya da bir belediye öbür belediyeyle kavgaya bu konuda tutuşsun ki? Gerek yok ki, o da yapsın, sen de yap, sen de yap, o da yapsın. Sonuçta halk yararlanacaksa her ikisi de yararlansın. Ama benim projemi aldılar, bak işte onlar hakçılığı bekliyor. Bu kavgaya gerek yok. Trabzon'u bu kavga yorar ve yani rekabet eyvallah ama son derece medeni, olgun çizgiler içinde ve kavga etmeden olmasından yanayız. Ve bizim bu konudaki fikrimiz budur. Bugün sansürün kaldırılışının yıl dönümü bir anlamda basın bayramı olarak da nitelendiriliyor. Basın bayramında ve basınla yaptığı bir basın toplantısında bir yerel gazeteye o çirkin üslubu kullanmasını yadırgıyoruz. Ama bunu makul karşılıyoruz. Ahmet Kaya sonuç itibariyle hani sansürü kaldırılışını kutluyor ya, kendisi Trabzon'da bir gazeteye, bir yayın kuruluşuna sansür uyguluyor. Halen devam ediyor. Günebakış gazetesine birinci ayından itibaren tavır alarak belediyelerin içeri sokmak kararı aldı. Kendisine göre farklı değerlendirmeleri olabilir. Bunu da uygulayabilir. Biz bunu konu da etmedik. Böyle de bakabilir. Biz buna saygı da duyarız. Bundan önceki AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı da yaptı. Ardından bu da yapıyor. Yarın bir başkası da yapar. Biz bunlara alıştık. Ama biz basın olarak doğru çizgide ve hakikaten samimi bir perspektifte bu şehre bir çivi çakan, bu şehir insanına hakikaten içten hizmet eden herkese minnet borçluyuz. Onlarla birlikte yol almaya ve bunları yazmaya ve çizmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Bu arada Sayın Kaya'nın kutlamayıp gözümüze soktuğu sansürün kaldırılışı ya da basın bayramı dolayısıyla da biz kendisine tekrar başarılar diliyoruz.